Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı Devleti'nin en önemli unsurlarından biri olan sancak sistemine bakalım istedim. Sancak sistemi Osmanlı şehzadelerine tecrübe kazandırma sistemidir. Osmanlı Devleti padişahları kendi çocukları olan şehzadeleri öğretmenleri olan lalalarla birlikte bazı sancaklara, bazı illere gönderiyorlar ve oraların yönetimini o şehzadelere veriyorlar. Şehzadelerimiz o bölgeleri iyi bir şekilde yönettikten sonra yönetim tecrübesi kazanıyorlar ve ileride başa geçtiklerinde tecrübeli birer padişah oluyorlar. Baktığımızda sancak sistemine, sancak sistemini kuran kişi Orhan Bey'dir değerli arkadaşlar. Orhan Bey başa geçtiğinde şu cümleleri sarf etmiştir. Benden önce bana herhangi bir tecrübe kazandırılmamıştı. Fakat ben kendi oğlumun tecrübesiz bir şekilde başa geçmesini istemiyorum diyerek sancak sistemini kurmuştur. Unutmuyoruz, sancak sistemini kuran kişi Orhan Bey'dir. E bu mantıkla gittiğimizde sancağa göndereceği şehzade ise birinci Murat olur arkadaşlar. Orhan Bey'in oğlu olan birinci Murat ise sancak sisteminde yetişerek tecrübe kazanan ilk padişahımız olmuştur. Sancak sistemi bu şekilde ilerlese de Fatih Sultan Mehmet sancak sistemini Fatih Kanunnamesi ile ya da diğer bir ifadeyle Kanunname-i Ali Osman'la yasa haline getirmiştir ve şehzadelerin sancağa çıkmasını zorunlu kılmıştır Fatih Sultan Mehmet. Arkadaşlar Osmanlı padişahları bu şekilde sancağa gitmişlerdir. Fakat daha sonra üçüncü Mehmet ben sancağa gittim ama sancak sisteminden herhangi bir fayda görmedim. Bu yüzden sancak sistemini kaldırıyorum. Şehzadelerimiz de şimşirlikte, yani daha kaba bir üslupla kafes usulünde yetişsinler diyerek padişah adaylarımıza sarayda belirlenen bir bölümde tecrübe kazandırmak amaçlansa da bu çok da başarılı olmamıştır. Baktığımızda sancağa son çıkan kişi bunu kaldırdığı için üçüncü Mehmet'tir. Dolayısıyla kaldıran da yine üçüncü Mehmet olur. Sancaksız bir şekilde şimşirlik ile, yani kafes usulü ile tahta çıkan ilk padişah da üçüncü Mehmet'in oğlu olan birinci Ahmet'tir. Bu şekilde baktığımızda sancağı kuran Orhan Bey'dir. Sancak ile başa geçen ve tecrübeli ilk padişahımız birinci Murat'tır. Sancak sistemini yasa haline getiren Fatih Sultan Mehmet'tir. Son çıkan üçüncü Mehmet, dolayısıyla kaldıran da üçüncü Mehmet'tir. Sancaksız olarak kafes usulüyle, şimşirlik ile tahta çıkan ilk padişahımız birinci Ahmet olmuştur. Şehzade sancaklarına baktığımızda arkadaşlar Amasya'yı görüyoruz, Manisa'yı görüyoruz, Çankırı'yı, Trabzon gibi şehirleri görüyoruz. Bunun dışında Anadolu'da olmayan tek şehzade sancağımız Kırım'da bulunan Kefe'dir arkadaşlar. Bu bilgileri sakın ama sakın unutmayın.